MoonStar T V'den merhabalar, mutlu hafta sonları herkese. Son yirmi dört saatte öne çıkan haberleri aktarmaya çalışacağım. Videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Gündem Özel'e hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne iki ayda dördüncü operasyon yapıldı. Belediye yönetiminin üst düzey isimleri gözaltına alındı. Dördüncü dalgada kırk dokuz kişi için gözaltı kararı var. Bugüne kadar iki yüz otuz yedi kişi gözaltına alındı, doksan iki kişi tutuklandı. Kiptaş Genel Müdürü, Koruma Müdürü gözaltında. Başka dikkat çeken isimler de var. İkinci dalga operasyonda gözaltına alınan ve sonrasında serbest bırakılan İmamoğlu'nun özel kalem müdürü Kadriye Kasapoğlu bunlardan biri. İ B B Genel Sekreter Yardımcısı Arif Gürkan da ikinci dalgada alınmıştı. Dün tekrar gözaltına alındı. Son dalgada TOGG Gemlik otomobil üretim tesisini inşa eden Avrasya Tüneli ve bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü işletmecisi Yapı Merkez İnşaat'ın sahipleri Mustafa Başar Arıoğlu, Erdem Arıoğlu ve Özge Arıoğlu da gözaltına alındı. Yapı Merkezi A K P döneminde yükselişe geçen şirketlerden biri. iki bin on iki yılından bu yana otuz altı kamu ihalesi aldı şirket. Bugüne kadar devletle yaptıkları sözleşmelerden seksen beş milyar liranın üzerinde para kazandı. C H P ile iş yapan kendi adamları bile olsa gözünün yaşına bakmıyor Erdoğan. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da C H P yasağı başlattı. Bugüne kadarki en güçlü rakibi Ekrem İmamoğlu ana hedef. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Mart ayında İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'ne gönderdiği yazıyla İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ve altı belediye başkanına ait afiş ve pankartların tüm şehirden toplatılmasını emretti. Savcılık İ B B'ye yolladığı yeni talimatla İmamoğlu'nun fotoğraf, video ve sesini barındıran içeriklerin metro, metrobüs, otobüs ve vapurlarda kullanılmasına da yasak getirdi. Bu karar dünkü dördüncü dalga operasyonuyla birlikte uygulanmaya başladı. Verilen talimatla işletmesi İ B B'ye ait olan metro, metrobüs, vapur, otobüs ve tüm istasyonlarda Ekrem İmamoğlu ve C H P'li başkanları gösteren herhangi bir içeriğe yer verilmeyecek. İktidar savcılık eliyle C H P'yi İstanbul'dan tamamen siliyor.
Ekrem İmamoğlu İ B B'ye yönelik dördüncü dalga operasyonu sonrası Tayyip Erdoğan'a seslendi. Unutma, öyle de yenileceksin, böyle de yenileceksin. Sabah baskınlarıyla uyanan çocukların, endişeli anne babaların ahına yenileceksin. Sandıktan sana hayalini bile kuramayacağın, tarihe geçecek güçlü bir tokat çıkacak dedi. Mesajına zulüm ile abat olanın akıbeti berbat olur sözüyle başladı İmamoğlu. Belediyeye yönelik yolsuzluk dosyasının bomboş olduğunu, dosyayı doldurmak için her fırsatta dalga dalga operasyonlar yapıldığını aktardı. Tehditle, korku salarak ve şantaj yaparak soruşturmanı güçlendirmeye çalışıyorsun. sekiz ay önce soruşturma başlatmışsın. yetmiş günde yüzlerce insanı cezaevine atmışsın. Şimdi baskıyla ifade alıyorsun. İşte bu acziyettir, işte bu delil ve kanıtsızlığın itirafıdır ifadelerini kullandı. C H P'ye yönelik dalga dalga büyüyen operasyonlara ilişkin önemli bir detayı aktaralım hemen. İ B B Basın Yayın Daire Başkanı Taner Çetin hakkında savcılığın iktidara yakın medya kuruluşlarına verdiği Taner Çetin hakkında isimli Word belgesinin operasyondan dokuz gün önce oluşturulduğu ortaya çıktı. Son değişiklik ise operasyondan bir gün önce yapılıyor. Belgeyi hazırlayan da A K P'li Bağcılar Belediyesi çalışanı Tayyip Akyol. Kamuoyu Tayyip Akyol'u Ayasofya açılışı sonrasında gündeme getirdiği iddialarla tanıyor. İ B B Beyaz Masa biriminde iki bin on yedide çalışmaya başlayan Akyol, Ayasofya açılışına katıldığı için işten çıkarıldığını iddia etmişti. Akyol iki bin yirmi iki yılında İ B B'den ayrıldı. İki yıl sonra da A K P'li Bağcılar Belediyesi'nde işe başladı. Akyol İ B B'de çalışırken Milliyet Gazetesi'nin internet bloğunda yazdığı yazılarda kendini şöyle tanımlıyor. Genç bir anestezist, İstanbul doğumlu, aslen Erzurumlu, Cumhurbaşkanı'nın uzak mesai arkadaşı, amatör araştırmacı, püripak bir nesil için gördüklerimi yazıyorum, duyduklarımı değil. Akyol sosyal medyada sık sık İmamoğlu ve C H P'yi hedef alan paylaşımlar yapıyor. Yandaş medyaya WhatsApp'la servis edilen belgede İ B B personeli Ayşegül Karslı'yla Taner Çetin arasında ilişki olduğu ve bu sebeple terfi aldığı iddia ediliyordu. Aynı notta Karslı'nın başı açık ve başörtülü fotoğrafı da basına servis edildi. Bir başka C H P davasına gidelim şimdi. Tutuklandıktan sonra yerine kayyum atanan C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, Silivri mahkemelerinde savunma yapmaya başladı. Baştan söyleyelim, Özer'in tutukluluğunun devamına karar verdi mahkeme. Özer savunmasında Kürt bir yönetici olmamı hazmedemeyenler yüzünden buradayım dedi.
İddia makamı batıdaki Kürtler doğudaki Kürtler diye ayrım yapıyor. Bizi bölücülükle suçlayanlar bölücülük yapıyor ifadelerini kullandı. Kent uzlaşısı kapsamında yerel seçimde Esenyurt'taki Kürtlerin oylarını almakla suçlanıyor Ahmet Özer. Bunca yıl terör örgütü üyesi olmamışım da şimdi mi olmuşum diye soruyor. Hayatı boyunca insan haklarından ayrılmadığını vurguluyor. A K P iktidarının sadece kendi kafasındaki projeyi uygulamak için kendisine iftira attığını belirtiyor. Bugün Erdoğan ve sözcüleri tarafından barış sürecinde dile getirilenlerin zaten kendisinin yıllar önce ileri sürdüğü görüşler olduğunun altını çiziyor. Özer'in silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan on beş yıla kadar hapsi isteniyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Erdoğan'ın yeni anayasa konusunda gelin el ele verelim çağrısını sert şekilde reddetti. Yeni anayasaya kapıyı kapattı. Özel, hukuk tanımayanlarla müzakere edilmez, mücadele edilir dedi. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in yargılandığı davanın ilk duruşmasının ardından yaptı bu açıklamayı. C H P'ye yönelik operasyonlar da Özel'in gündemindeydi. Yargıyı particilik ve siyasi operasyon yapmakla eleştirdi. A K P dönemine bakmıyorlar, Sayıştay raporları elimde. Fatih Belediyesi'ne operasyon yapabiliyor musunuz? Tüm dosyaları salı günü açıklayacağım ifadelerini kullandı. C H P'li belediye başkanlarının afişlerinin toplatılmasıyla ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e tepki gösterdi. Tepemin tasını attırmasın, gider odasının kapısına asarım dedi. Özgür Özel'in Fatih Belediyesi ile ilgili çıkışının arkasında Sayıştay raporları var. Sayıştay'ın belediyelere ilişkin yaptığı denetimlerle ilgili en son raporlar iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında kamuoyuna duyuruldu. Raporlarda belediyelerin iki bin yirmi üç yılı karnesi ortaya kondu. Fatih Belediyesi'nin iki bin yirmi üç yılına ilişkin Sayıştay denetimi raporunda da mali rapor ve tablolar doğru ve güvenilir bulunmakla birlikte mevzuata aykırı bir dizi uygulama tespit edildi ve belediye uyarıldı. Sayıştay denetçilerinin tespit ettiği usulsüzlüklerin başında öğrenci yurdu yerine otel açılması geliyor. yirmi beş yıllığına yurt yapıyoruz diyerek kaçak otel inşa ettiler. Hazineye ait olan ve kira karşılığında Fatih Belediyesi'ne kullanım hakkı verilen on altı dairelik binanın da Trabzon Dernekler Federasyonu'na on yıllığına tahsis edildiği de ortaya çıktı. Kira falan da alınmıyor. Parayı belediye ödüyor. Devlet zarar ettiriliyor. Yine reklam alanlarının da tanıdık isimlere peşkeş çekildiği belirtiliyor Sayıştay raporunda. Raporda ayrıca belediyeye ait şirketlerin yönetimine getirilen memurlara hukuksuz ödemeler yapıldığı da yer alıyor. Huzur hakkı adıyla devleti soyuyorlar. Şimdi Özgür Özel bunlarla ilgili yargının harekete geçmesini bekliyor.
DEM Parti başkentte zor günler geçiriyor. Yeni çözüm sürecini yürüttüğü iktidarla hak, hukuk, adalet arasında kaldı Kürt siyaseti. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik düzenlenen dördüncü dalga operasyona tepki gösterdi. Erdoğan'ın ismini vermeden iktidarı hedef aldı. Siyasetle mücadele edemediklerinizi yargıyı bir sopa olarak kullanıp böyle kayyumcu tutuklayan, gözaltına alan bir zihniyeti kabul etmek mümkün değildir dedi. Seçilmişlerin hapse atılmaması gerektiğini vurguladı. Kürt belediyelere kayyumlar atandıktan sonra hiç pes etmediklerini söyledi. Halk içinde çalışmalarımızı devam ettirdik ve her seçimde gücümüzü biraz daha katlayarak bütün baskılara rağmen yol almayı başardık ifadelerini kullandı. Barışı konuştuğumuz bu günlerde kayyum rejiminden bir an önce vazgeçilmeli diye de ekledi. DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan da Erdoğan'ın yeni anayasa çağrısına destek verdi. Türkiye'nin yeni özgürlükçü, demokratik, kapsayıcı ve kucaklayıcı bir anayasaya ihtiyacı olduğunu açıkladı. Doğan gündemlerinde onuncu yargı paketinin olduğunu belirtti. Türkiye'de binlerce insanın haksız ve hukuksuz bir şekilde siyasi nedenlerle içeride tutulduğunu vurguladı. Bayramdan önce bununla ilgili hızlı adım atılmasını bekliyoruz dedi Doğan. Erdoğan'ın C H P'ye yeni anayasa çağrısı yaparken aday olma derdim yok sözlerine Devlet Bahçeli yazılı bir açıklamayla karşı çıktı. Bizim nazarımızda adil ve hakkaniyetli bir hal beyanı değildir dedi Bahçeli. Derdi vatan ve millet olan bir cumhurbaşkanının yolundan caymaya hakkı yoktur ifadelerini kullandı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milletinin yeni yüzyılın yol haritasını çizen Recep Tayyip Erdoğan'a çok ihtiyacı olduğu tartışmasız bir tarih ve hayat gerçeğidir diye konuştu. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığından vazgeçmesinin bugünkü şartlarda ne ülke ne de bölgesel ve küresel gelişmelerle uyumlu olmadığını öne sürdü Bahçeli. Terörsüz Türkiye'de aşılacak nice merhale söz konusudur. Erdoğan'ın sadağından çekilip fırlattığı ok menzile ulaşmalıdır. Bunun için zatı devletlerinin varlığı olmazsa olmaz değer ve önemdedir diye de ekledi. İki operasyon haberi daha verelim. Erdoğan Türk Silahlı Kuvvetleri'nden subayları atma yetkisini ele geçiremedi ama orduyu tamamen ele geçirmenin kılıfını buluyor. Gülen hareketine yönelik soruşturma bahanesiyle otuz altı şehirde T S K'ya operasyon yapıldı. Hava, kara, deniz, jandarma tüm komutanlıklar hedefteydi. Aktif görevdeki elli dokuz asker gözaltına alındı. Bunların dördü albay, sekizi yarbay, on ikisi binbaşı, on beşi yüzbaşı rütbelerinde. Bir diğer operasyon haberi de emniyetten geldi. Gülen hareketiyle irtibat iddialarıyla beş şehirde düzenlenen operasyonlarda dokuz kişi gözaltına alındı. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Eleştiri ve önerilerinizi bekliyoruz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.